Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Trabzonspor'da hepinizin bildiği gibi başkan değişimi gerçekleşti. Ahmet Ağaoğlu'nun yerine Trabzonspor'un 18. başkanı Ertuğrul Doğan oldu ve Ertuğrul Doğan başkanlığındaki yönetim kurulu da hemen görev dağılımını gerçekleştirdi. Şimdi gerçekten çok ilginç gelişmeler var Trabzonspor'la ilgili. En çok merak edilen konu hepinizin de tahmin edeceği gibi teknik direktörün kim olacağı doğrultusunda. Bu manada ilginç ve çarpıcı isimler var. Onlarla ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Başkan yardımcılarından Nevzat Kaya'nın çok enteresan bir açıklaması var. Yani unutulmayan yıldızın geri dönüşüyle ilgili bir işaret fişeği yaktı. Onunla ilgili bilgi vereceğiz ve bu arada tabii takımdan ayrılmaları söz konusu olan birkaç oyuncu var. Yani onlar Trabzonspor'un istediği, gitmesini istediği oyuncular değil ama gitmek için bir çaba sarf edecekleri gibi görünüyor. Tabii kulüp izin verirse sözleşmesi olan oyuncuların öyle kolayca gitmesi söz konusu değil. Ayrıca bir önemli noktada tam 10 oyuncunun menajeri alacaklarına istinaden artık işte federasyonlara, FIFA'ya müracaatlarını gerçekleştirdiler. Bunu da hemen sizlerle paylaşalım. Şimdi Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlamak istiyorum ve hemen söylediğimiz gibi Ertuğrul Doğan'ın başkanlığını kutlayalım. Ertuğrul Doğan'ı zor bir görev bekliyor. Yaklaşık 16 milyon euroluk ki biraz önce bahsettiğim o alacaklar konusu, 10 futbolcunun alacakları konusu da bunun içine giren önemli bir sorun. 16 milyon euroluk bir ödeme planıyla gelmesi gerekiyordu ve bunu bulduk dedi. Şimdi Zeyyat Kafkas as başkan oldu. Şöyle görev dağılımında kimler var? Serkan Kılıç, Ali Haydar Gedikli, Faruk Hacı Haliloğlu, Nevzat Kaya, Taner Fikret Saral, Yahya Kara Hasan başkan yardımcısı oldu. Kemal Ertürk de genel sekreter olarak bu dönemde görev yapacak bu zorlu süreçte diye söyleyelim. Yönetim kurulunun görev dağılımının da gerçekleştiğini vurgulayalım. Şimdi Devam edelim. Gerçekten de dediğimiz gibi çok enteresan gelişmeler var. Teknik direktör gelişmesi galiba bunların içerisinde en önemlisi. Özellikle de bir Fatih Terim fırtınası esiyor Trabzonspor'da şu anda görünen. Fatih Terim gelir mi gelmez mi onunla ilgili ya da ne tür bir karar uygulanacak onunla ilgili sizlere bilgi aktarımını da gerçekleştireceğim. Ama öncelikle şu iki oyuncuyu, Trabzonspor'un önemli iki oyuncusuyla ilgili gelişmeyi sizlerle paylaşayım. Bunlardan bir tanesi Maxi Gomez. Biliyorsunuz Maxi Gomez bu sezon 26 maç 6 gol 5 asistle oynadı. Cornelius'u arattı mı aratmadı mı çok tartışılır bir durum ortaya çıktı. Ama sonuç itibariyle Maxi Gomez'in La Liga'da bir albenisi olduğu gerçeğini vurgulamamız lazım ve nitekim eski kulübü Celta Vigo oyuncuyu transfer etmek istiyor. Menajeri vasıtasıyla Trabzonspor'la temas kurdu. 5 milyon euro gibi bir rakamı da gözden çıkardığı bilgisi var Celta Vigo'nun. Bu da gerçekten de ciddi bir rakam. Cornelius da 6 milyon euroya gitmişti. 2025'e kadar sözleşmesi olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Tabii ki bu kararlar bugün verilmez. Neden verilmez? Teknik direktörünüzü belirledikten sonra belki de daha pivot santrofor tarzı bir oyuncuyu almak isteyebilir. Sörloth gibi, Cornelius gibi. Buradaki Maxi Gomez onlara göre biraz daha mobil bir santrofor özelliği taşıyor. Belki öyle, belki böyle düşünülebilir. Şimdi ikinci oyuncu Trezeguet ki büyük umutlarla transfer edilmişti Trezeguet'de. Trezeguet ile ilgili de bir gelişme var. El Ahly kulübü Trezeguet'i transfer etmek istiyor. Trezeguet bence yani Nwakaeme'nin yerini doldurmadı ama görevini yerine getiren futbolculardan biri görüntüsünü sergiledi. Bu sezon 35 maçı var. 9 golü, 6 da asisti var Trezeguet'in. Bu da aslında bir kanat oyuncusu için 15 gole doğrudan tesir etmek iyi sayılabilecek bir durum olabilir diye söyleyebiliriz. Evet, böyle bir vurgu yapabiliriz. Bu da açıkçası Trezeguet'in piyasasının her daim yükselmesine neden olan bir konu olduğunu vurgulayalım. Şimdi tabii ki teknik direktör konusuna değineceğiz ama ondan önce değinmemiz gereken, bu arada çok enteresan bir isimle ilgili bir gelişmeyi de zaten sizlere paylaşacağımı söylemiştim. Tam 10 oyuncunun menajerleri Trabzonspor'dan alacakları için gerekli yerlere müracaatları yaptılar. Şimdi o ödemeleri işte Ertuğrul Doğan yapacak. Ertuğrul Doğan yönetimi yapacak. Ama şunu da söyleyelim. Gelirlerin bir kısmının da temlikli olduğu bilgisi var ki Zor bir süreç bekliyor. Ha diyeceksiniz ki sadece Trabzonspor mu zor bir süreç bekliyor? Hayır, bütün kulüplerin genel durumları çok hassas ama şimdi biz tabii Trabzonspor'u konuştuğumuz için Trabzonspor üzerinden devam edelim. Marc Bartra, Trezeguet, Dorukhan Toköz, Yusuf Erdoğan, Batuhan Kör, Abdülkadir Ömür ve Parmak, onu da söyleyelim, Abdülkadir Parmak. Bunlar, bunun dışında Cornelius ve Koita. Bu oyuncuların menajerleri alacakları için ilgili yerlere gittiler. Menajerleri diyorum. Tabii ki menajerler de bu işlerde kendi bütçelerini düşünmek zorundalar. Bu noktada bu 10 oyuncunun içerisinde bütçeler çok yüksek. Hatta Cornelius'un menajeri, yani biz biliyoruz Türkiye'deki ekonomik sıkıntıyı özellikle deprem sonrası diyor ama alacakların da istediği gerçeğini de vurgulamamız lazım. Bir daha sayalım. Marc Bartra, Trezeguet, Dorukhan Toköz, Yusuf Erdoğan, Batuhan Kör, Abdülkadir Ömür, Abdülkadir Parmak, Cornelius, Koita'nın menajerleri alacakları için kulübe gittiler. Kulüpten de şimdi bundan sonra biliyorsunuz nereye gidecek? Yabancılar FIFA'ya, yerliler Türkiye Futbol Federasyonu'na ve ayrıca şunu da özellikle söylemek lazım. Bu oyunculardan bir borçsuzluk kağıdı alma zorunluluğu da var ki Trabzonspor önümüzdeki yıl Avrupa kupalarına katılabilme şansını yakalayabilsin. Ha, bu nasıl olur? Nereden olacak? Türkiye Kupası'ndan olur. Doğrudan gidebilir. Zaten iki kupanın da ucunda duruyor diyebiliriz. Şimdi gelelim çok önemli bir noktaya. Şimdi önemli isimlerden biri olacak yönetim içerisinde Nevzat Kaya. Yani onu söyleyelim. Nevzat Kaya'nın bir açıklaması yansıdı kamuoyuna. Nwakaeme ile sık sık görüştüğünü, haftada bir görüştüğünü, bazen Suudi Arabistan'da, bazen burada ben giderek diyor, bazen telefonlarla diyor görüşüyoruz. Ve ben kendisine Trabzonspor'a gelir misin diye sorduğumda seve seve gelirim dedi diyor. Yani o Nevzat Kaya'nın ve ona soruyorlar eğer gelmesini ister misiniz? İnşallah neden olmasın, gelmesini istiyoruz diyor. Aynı cümleleri Nwakaeme'nin de kurduğunu söyleyelim. Bu noktada Nevzat Kaya tabii ki ben tek başıma karar verecek merci değilim. Başkan ve hoca isterse, yeni gelecek hoca, seve seve gelmesini sağlarız diyor. Bu arada tabii hemen şunu da söyleyelim. Nwakaeme de Ertuğrul Doğan'ı kutladı. Tebrikler başkan, bu yolculukta başarılar diliyorum diye de bir Tweet attı sosyal medyadan. Bu da açıkçası bu yakınlaşmanın hem Nevzat Kaya'nın sözlerinin hem Nwakaeme'nin verdiği karşılığın Nwakaeme'nin dönüş sinyalleri verdiği şeklinde algılandı. Ha gelirse iş yapar mı yapmaz mı tartışmaları her zaman olacaktır. Ama Nwakaeme gibi bireysel becerisi yüksek bir oyuncu bugün olsaydı takımda ben şöyle tahmin ediyorum 8-10 puan daha yukarıda olabilirdi. Evet, çok takım oyuncusu gibi algılanmayabilir ama bazen takımımızın içerisinde bir yıldıza ihtiyacınız vardır ki o bazı sorunları çözer. Söz gelimi işte Galatasaray'daki Hacı gibi, söz gelimi işte Beşiktaş'taki Quaresma gibi, söz gelimi Fenerbahçe'deki Alex gibi. Nwakaeme de böyle bir oyuncu, çözen bir oyuncuydu ama Nwakaeme'yi işte çeşitli nedenlerle işte bütçeydi, hocanın geri dönüşleriyle ilgili sıkıntı yaşadığı doğrultusundaki eleştirileri sonucunda kaybetti. Evet, şimdi en önemli konu teknik direktör kim olacak? Bir kere sezon sonuna kadar düşünce şu, Orhan Ak'la devam edelim deniyor. Ki bu Orhan Ak'la devam edelim cümlesi de açıkçası biraz kafaları karıştırıyor. Acaba Orhan Ak'la devam ederken yolun sonunda, yani sezonun sonunda tekrar Abdullah Avcı'ya mı dönülecek? Trabzon camiasında sorduğumuz kişiler bu konuya çok sıcak bakılmadığını söylüyorlar ama futbolda biz çok şey gördük. Peki Fatih Terim, Trabzon'da en çok konuşulan isimlerden biri Fatih Terim. Fatih Terim gelsin Trabzonspor'a, çalışabileceği en uygun kulüp de biziz zaten diyorlar. Ama şunu da özellikle söyleyeyim, Fatih Terim yapısıyla Trabzonspor kimliğini yan yana getirmek çok kolay olmaz. Ben o olayın olmayacağını düşünüyorum. Peki kim olabilir? Yani bu noktada isimler, ben kim olacağını da söyleyeceğim. İsimler Montella var, Pirlo var, Sergen Yalçın var, Fatih Tekke var, Çağdaş Atan var ve hatta Şota var. Ama şunu söyleyeyim, bir numaralı aday şu anda Montella. Sezon sonunu bekleyerek, belki hocayla öncesinde konuşarak ki Murat Sancak da gitmek isteyeni tutmayız demişti. Montella bir numaralı aday. Yerli aday olarak baktığımızda da şu anda Fatih Terim'i camia dediğim hani taraftar istiyor ama Fatih Terim olmayacak. O noktada da sanki Sergen Yalçın'la Fatih Tekke arasında bir gelişme olabilir. Bu noktada bir sürpriz isimden bahsedeyim. Şota ismi de yine konuşulan isimlerden biri. Net cümlem şu, bir numarada şu anda Montella var. Onu özellikle vurgulayabiliriz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.